8. sorumuz AN eşittir 4n eksi 3 ve kök içerisinde 4 artı AN artı 1 şeklinde verilmiş. N eşittir 6 ise birincide, n 6'dan farklı ise ikincide uygulayacağız. Bize de bu dizi için A4 kaça eşittir diyor. Başlayalım. Önce A n yerine 4 yazarak dizimizde nasıl bir ifade gelecek bir bakalım. 4 sayısı 6'dan farklı olduğu için aşağıdaki ifadede yazıyoruz. 4 artı A5. Evet, karşımıza bu sefer A5 çıktı. A5'i bulmamız lazım. Onu da bulalım. N yerine 5 yazarsak yine aşağıdakinde yazıyoruz. 4 artı A6. A5'i bulmak için bu sefer de A6'yı bilmemiz lazım diyoruz. N yerine 6 yazarsak bu sefer bunu nedir? N eşittir 6 için dediğinden birincisinde yazacağız. 4 çarpı 6 eksi 3. 24 eksi 3'ten 21 bulunur. Bu bulduğumuz değeri üstteki ifadede yerine yazarsak A5 eşittir kök içerisinde 4 artı 21. Kök 25 5 eşit diyoruz. A5'i de aynı şekilde burada yerine yazarsak A4 eşittir kök içerisinde 4 artı 5. Kök 9. Buradan da 3 bulunur. A4 terimi.